Değerli basın mensupları, bugün Merkez Bankası Başkanı Sayın Erdoğan faiz kararını açıkladı. Nas yine pas geçti. Allah'ın emirlerini uygulayacağım tabi diyen Merkez Bankası Başkanı Sayın Erdoğan bugün faizi yine yüzde on dörtte sabit tuttu. Ekonominin kitabını yazıyorum diye, diyerek maalesef Hitit dilinde yazdıkları ama ne okuyabildikleri ne de uygulama imkanı bulamadıkları ekonomi her geçen gün batıyor. Faiz sebep, enflasyon sonuç dediler. Faiz Merkez Bankası rakamlarına göre yüzde on dört ama piyasada faiz neredeyse yüzde altmışa ulaştı. Yüzde altmışa. Çünkü enflasyon yüzde yetmiş. Kimin rakamına göre? Yalancı Pinokyo TÜİK rakamlarına göre enflasyon yüzde yetmiş. Piyasa rakamları enflasyon yüzde yüz elli yedi. Dolayısıyla ekonomiyi çözemeyen, çözemediği gibi her geçen gün ekonomiyi batıran bir iktidar artık ülkeyi yönetemiyor. Türk lirası dibin dibini gördü dediğinde gözüne bakıp da bir hiç gördüğümüz Nurettin Nebati, dolar o gün on dört elli idi. Dolar şu anda on altı elli oldu. Yani Türk lirası dibin dibini değil, kuyunun dibini gördü. Ekonomi yerle bir oldu ama ne gören var, ne duyan var, ne çare üreten var. A K P milletvekili, Antalya milletvekili Kemal Çelik bugün diyor ki, Türk milleti eskiye göre daha da zenginleşti diyor. Herhalde bir milletle ancak bu kadar kafa bulunur. En ücra yerde kiralar iki bin liranın altında değil, sadece konut faizini düşürdük dediklerinde en düşük gelen zam iki yüz bin lira konutlara, meskenlere. Ama Kemal Çelik diyor ki Türkiye daha da zenginleşti. Benim evlatlarımın benim oturduğum sitede bana komşu olma şansı kalmadı. Çünkü rakamlar öylesine uçtu ki bir daha o evi alma şansımız asla yok. Kemal Çelik de muhtemelen etrafına bakıyor.
Yandaşlara, yoldaşlara, saraydakilere bakıyor. beş maaş, on maaş alanlara bakıyor ve diyor ki halk zenginleşti. Doğru, sarayın etrafında beş maaş, on maaş alanlar zenginleşti. Vergi levhası olmadan milyon dolarlık evde oturanlar kim sorusunun cevabını bulduğumuz gün zenginleşenin de kim olduğunun cevabını vermiş olacağız. Adalet ve Kalkınma Partisi artık milleti, çiftçiyi, ülkeyi, esnafı düşünmüyor. Sadece kendi yandaşlarını zengin etme derdinde. Dolar on altı elliye çıktı. Kur korumalı mevduatı ilk uygulamaya başladıkları gün demiştiler ki hazinenin bir kuruş zararı olmayacak demişlerdi. Üçüncü ayda hazine otuz milyar ödeme yaptı. Tefecilere, faizcilere, üç yüz bin faizciye otuz milyar, Haziran ayında en az bir elli milyar daha ödeme yapacağız. Çünkü kur farkı on üç seksen'de o gün doları bozdurduklarında, bugün dolar on altı elli, memleket faizciye çalışıyor. on üç milyon emekliye dört yüz lira ikramiye veremeyen, on milyar kasamızda para yok diyen iktidar faizcilere otuz milyar ve önümüzdeki ay elli milyar daha ödeme yapacak. Maalesef iktidar dediğim gibi vatandaşı düşünmüyor. Bu arada da yurt dışına para kaçırmalar devam ediyor. Yurt dışına Sayın Kılıçdaroğlu geçen akşam rakamları açıkladı. İki vakıf ve belki de daha başka vakıflar aracılığıyla para kaçırılıyor. İktidar diyor ki on beş Temmuz'da canla başla mücadele verdik. Hayırdır ya, size on beş Temmuz'da mücadele vermediniz diyen mi var? Size on beş Temmuz'u soran mı var? Bu Amerika'ya bu paraları niye kaçırıyorsunuz? Vakıf yöneticileri diyor ki öğrenci okutuyoruz. Hayır hasenat yapmak için Amerika'ya gitmenize gerek yok vakıf yöneticileri. Türkiye'de milyonlarca genç parasızlıktan yurda gidemiyor, parasızlıktan okuyamıyor, parasızlıktan gıda zehirlenmesi yaşıyor. Çünkü yiyecek bir şey bulamıyor. Siz Amerika'da çocuk okuttuk diye okutuyoruz, paraları oraya gönderdik diye buna sebep arıyorsunuz. Gönderdiğiniz para iki yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolar. Hangi çocuğu okuttunuz? Kaç çocuğu okuttunuz? Okuttuk dediğiniz bu iki yüz milyon dolarla Türkiye'de en az yirmi tane yurt yapılır, yurt problemi çözülür. Bu kadar hayırseverseniz Amerika'ya niye kaçırdınız bu paraları? Söyleyin diyoruz. AK Parti vekilleri diyor ki, AK Parti'nin yetkilileri diyor ki on beş Temmuz'da yıkılmadık.
on beş Temmuz'da siz gece on iki çeyrek geçe sokağa çıktınız. on beş Temmuz'da bu vatanın evlatları zaten sokaktaydı. Partili partisiz herkes darbeye karşı omuz omuza mücadele için ant içmiş sokağa çıkmıştı. Siz on beş Temmuz'da sadece bankamatiklere uğradınız. Paralarınızı çekip depolarınızı doldurdunuz ki ola ki bu ülkeyi terk ederiz diye. Ne zaman sokağa çıktınız? Recep Tayyip Erdoğan on iki yirmi geçe sokağa çıkın dediğinde sokağa çıktınız. Bu edebiyatla günü kurtarmaya mı çalışıyorsunuz? Hesabı verin kardeşim, bu paraları niye gönderdiniz yurt dışına? Bakın, pandemi döneminde eğlence yerlerinde müzik çalmak on ikiden sonra yasaklandı. Dedik ki bunu niye yaptınız? Bunu kaldırın. Yüz binlerce insan buradan geçiniyor. Yüz binlerce insan buradan ekmek yiyor. Şimdi çıktılar, dediler ki desibel dolayısıyla çevreye zarar veriyor, gürültü yapıyor. Saat biri aldık dediler. Yahu hangi çevreye, kime zarar veriyor? Yıllarca turizmin, gelinin, kaynağın emekçilerine bu yaptığınız zulüm sesle izah edilebilir mi? Maalesef bunu sesle izah ederek yüz binlerce insanın ekmeğiyle oynayan bir iktidar var. Diyoruz ki müzik evrenseldir. Müziğe yasaklama, kısıtlama getirmeyin. Ama bunlar bırakın müziğe yasaklama, kısıtlamayı, eğlence yerlerinden ekmek sahibi olan yüz binlerce insanın ekmeğine bile göz diktiler. İktidar artık son durağa geldi. Bunu bildiği için de sürekli hamasetle işi kurtarmaya çalışıyor. Bir şey söylüyorsunuz, diyorsunuz ki e işte bu akşam mazota, benzine zam gelecek. Mazota, benzine zam yapıyorsunuz. Durdurun bunu diyorsunuz. H D P ne olacak onu soruyorlar. Yüzde yüz yirmi yedi elektrik zammı var. H D P ile beraber misiniz onu soruyorlar. Emekli geçinemiyor, millet aç diyorsunuz. H D P'nin yanında mısınız? Ya arkadaş, kimin kimin yanında olduğunu bırakın da bu milletin derdiyle dertlenin diyoruz. Yok diyorlar, siz H D P'den haber verin. H D P kadar taş düşsün başınıza. Memleket aç, millet aç, gençler aç, işsizlik almış başını gidiyor, intiharlar artıyor. Bu memleketin insanına sahip çıkın. Çiftçiler ekemiyor. Türkiye'de çiftçi sayısı ilk defa beş yüz binin altına düştü. Çiftçi gübre atamıyor. Çiftçi mazot alıp tarlaya gidemiyor. Çiftçi elektrik parasını ödeyemediği için Urfa'da su tarlaya sulama yapamıyor. Ama maalesef iktidarı yönetenler her şeyde dış güç arıyor. Dolar on altı elliye çıktı. Muhtemelen bu akşam televizyonda bütün nöbetçi tetikçiler başlayacaklar. Dış güçler devreye girdi.
E dolar on iki ona düştüğünde kendine yazar gazeteci diyenler kahkaha atıyorlardı. Halay çekiyorlardı. Ne oldu şimdi? Kim yükseltti bu doları da sesiniz sedanız çıkmıyor? Dolayısıyla dolardan geçinen de AK Parti ve yandaşlarıdır, saraydakilerdir. Dolar yükseldikçe işlerine geliyor. En yüksekten doları tekrar satacaklar. Sonra reis doları düşürdü diye halay çekecekler. Ama olan millete olacak, olan sanayiciye, olan esnafa olacak. İktidarı bu anlamda uyarıyoruz. Milletin yanında olun diyoruz. Ama iktidar bunu duymuyor, duymamaya ısrarla devam ediyor. Biz Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la bütün Türkiye'yi geziyoruz, dolaşıyoruz. Bundan sonra açık hava mitingleriyle halkımızı bilgilendireceğiz. Demokrat Parti'ye katılım her geçen gün artıyor. Demokrat Parti büyüyor, güçleniyor. Bu da gösteriyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi tükeniyor. Tükenişe dur demenin yolu Millet İttifakı'na zillet diyerek, illet diyerek hakaret etmek değil, milletin sorunlarını çözmektir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sorunlarını çözmeye davet ediyoruz. Ama biliyoruz ki bu davete icabet etmeyecekler. O zaman hemen seçim diyoruz. Sandıkta millet gereğini yapsın. yüzde yetmiş beş oy aldığını söylüyorlar. İlk seçimlerde Millet İttifakı sandığa gömülecek diyorlar. O zaman beklemeye gerek yok. Er meydanı burası. Gelin er meydanında millet gereğini yapsın diyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Teşekkür ediyorum.